Oy. Ne?
Değil mi? Bir şey mi oldu?
Evet oldu. Sabahtan beri bakıp bakıp gülüyorsun ya.
Ben mi?
Evet.
Yok canım, sana öyle geliyor.
Ya ne olmuş canım? Biraz içtiysek dokunmuş olamaz mı yani?
Ben bir şey demedim ki canım. Bir sargı çok yakışmış.
Ee, tabii tabii tabii. Çok komik. Ya geçmiş olsun Malikçiğim, sevgili mesai arkadaşım, can yoldaşım diyeceğine sen geçmiş benimle dalga geçiyorsun ya.
Günaydın yorgun savaşçı.
Anam.
Hayrola ne bu hal? <laughs> Günaydın Asuman.
Günaydın hocam.
Hocam üstünüze afiyet, içkiyi biraz fazla kaçırmışım da böylesini sabahında hep başım ağrır.
Gel bakalım gel. He.
Ben de anneanne usulü sardım efendim.
Değişik bir tipsin sen ya.
Siz de değişik bir tipsiniz hocam.
Ne?
Ee, siz de değişik bir tipsiniz. Boy, pos, endam maşallah manasında.
Anladım tamam. Ee, şey soracaktım da. Hmm.
Ne hocam?
Ailey'i gördün mü sen?
Yok görmedim hocam Ayla'yı.
Görmedin. Sen gördün mü Asuman aileyi?
Ben yok, vallahi görmedim hocam.
Öyle mi? İyi tamam. Hadi kolay gelsin size.
Ha.
Görüşürüz.
Aa, of. Allah'ım ya Rabbim hala gülüyor ya.